Şehir ve mabet. Kudüs ve Beytül Makdis. Süleyman'da tarih akar, İbrahim'in evlatlarında nesil. Musa'ya selametken İsa'ya sürgün düşer. Yakup'un gözlerine perde, Zekeriya'ya ölüm iner. Ve bir gece yol olur gökyüzüne, vuslat bulur son nebi kainatın Rabbi ile. Kudüs, ah Kudüs! Vahyin kutsadığı şehir, Barekna havlehüyle mübarek kılınan belde. Davud'un içli sesi, Yusuf'a kör kuyudur. Hacer'le yakarış, Meryemce adanış Kudüs. Kudüs tarih, tarih Kudüs'tür. Selahaddin Eyyubi'de özlem, Yavuz'dan uzanan şefkat eli. Abdülhamid ise çini çini Kur'an işler. Ve kutsiyet bedel ister. O gün ve bugün, gün be gün. Her taşında bir göz, her karışında bir iz müminlerden. Kudüs, acılardan mürekkep, intifada adım adım bir kalem, gözlerden yaş, izlerden gelecek yazar. Ve bir Kudüs sevdası düşer üzerimize. Yafa kapısından Kudüs'e girildiği günden beri. Aksa Mescid mahzun, Kudüs-i Şerif garip, Hanzalalar mazlum, damla damla hüzün, kırk sekizden bu yana, sağanak sağanak karanlık. Biraz sokak, biraz sapan, biraz çocuktur Kudüs. Avuçlarda sıkılan taş, yüreklerde kanat çırpan özgürlük, bir Kudüs hasreti uzanır ellerimize. Tut bizi ey Kudüs, tutsak et kendine. Tut ki ümmet biz desin, tut ki öldürmeye gelen bizde dirilsin.
Kudüs. Dün Efendimiz'e hüzün yıllarının ardından gelen müjde. Resulullah'ın gidin ziyaret edin, gidemezseniz kandillerinde yakılmak üzere zeytinyağı gönderin diyerek övdüğü mübarek mescit. Bugün Beytül Makdis'te kandiller yağ bekler. Kararmasın diye mabet, sürmesin diye esaret. Dünya rakamlardan büyükse şayet, yürekler Kudüsçe birlik bekler. Davud'un diliyle, ey Kudüs, seni unutursak eğer, sağ elimiz hünerini unutsun. Gönüllerimizde vicdan, ellerimizde hukuk, duruşumuz Kudüs olsun. An olsun, salalar birliğe deva olsun. An olsun, yürekler Kudüs'te eman bulsun. Andolsun, her yürek bin diriliş olsun, her kıyam bire yöneliş olsun. Bakın, ezan çağırıyor. Vahdet bizi birlesin. Yürü kardeşim, ayağına bir Kudüs gücü gelsin. Ve bilsin dişini gösteren şımarık azgın. Kudüs Müslümandır, Kudüs Müslümanlarındır.